Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz. 15 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz 15 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle enerjiyi bir güncelleyelim arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şöyle bir kamerayı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Evet. Kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, aslan adam kartı, tılsım sekizlisi ve tılsıması. Şimdi sevgili akrep burçları, burada böyle kendinizi sıkışmış bir enerji içerisinde, hani elim kolum kalkmıyor, hiç kimseyle konuşmak istemiyorum, hiç kimseyle görüşmek istemiyorum, tadım yok, tuzum yok dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Özellikle de son 5 gün ya da 5 haftalık süreçten bu yana. Şimdi aslan adam kartı diyor ki bir şeyleri sorguluyorsunuz. Özellikle de iş hayatınıza dair, kariyer hayatınıza dair veya eğitim hayatınıza dair. Burada yeni başlangıçlar yapma isteğiniz, niyetiniz var. Hatta bir niyetinizle ilgili bir girişim yapma böyle isteği var ama Kupa beşlisi diyor ki siz geçmişte yaşadığınız başarısızlıklardan, hayal kırıklıklarından dolayı bir şeylere başlama cesareti gösteremiyorsunuz. Her ne kadar niyetiniz ve isteğiniz olsa da eyleme geçmek konusunda kendinizi durduran bir yapıdasınız. Bunun nedeni ise geçmişte yaşadıklarınızın sizde yarattığı korku, endişe ve ön yargı. Ama aslan adam kart diyor ki bakış açınız değişecek. Yani burada olaylara yaklaşımınızı, olaylara bakış açınızı değiştireceksiniz. Ne yaşadıysam yaşadım, geçmiş geçmişte kaldı ve ben artık istek ve niyetlerimle ilgili daha kararlı bir şekilde, daha istikrarlı bir şekilde çalışacağım dediğiniz bir sürece gireceksiniz sevgili Akrep burçları. Bir kısmınız için ise beklediğiniz bir iş haberi geliyor arkadaşlar. Yeni bir başlangıç var. Ama siz gideceğiniz yerde, yani ayrılacağınız yerde böyle kırık bir şekilde, kırgın bir şekilde ayrılacaksınız. Özellikle de böyle dost görünümlü kişi ya da kişilere karşı yaşayacağınız büyük bir hayal kırıklığı neticesinde gideceğiniz bir süreç var sevgili akrep burçları. Yani burada çok nasıl söylesem sevgili akrep burçları, hani sıkışmış bir enerjidesiniz. Böyle kendinizi bir kısır döngü içerisinde buluyorsunuz. Hani günlük hayatınızda evet çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz, emek veriyorsunuz, bir şeyler için çabalıyorsunuz ama içsel olarak bir boşluk hissediyorsunuz. Bir tatminsizlik enerjisi var burada. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili akrep burçları için. Kılıç ası, tılsım ikilisi, kupa altılısı, yıldız kartı ve kılıç kralı. Evet, bir hasretlik son buluyor. Bir barışma, bir kavuşma var ve gönlünüzü alacak biri var sevgili akrep burçları. Özellikle de hava etkili terazi burcu baskın olmakla beraber terazi, kova, ikizler ve bir de oğlak burcu baskın olmakla beraber oğlak, boğa, başak etkili güçlü birinden alacağınız bir özür adım, özür mesajı alacak ve bu kişiden alacağınız adımla beraber o içinizdeki özlem, içinizdeki kırgınlık, içinizdeki o öfke böyle su misali akıp gidecek bir iyileşme, bir şifalanma enerjisi var. Bu evlilik içerisinde bir durum da olabilir kupa onlusuyla beraber. Hani ilişkinizdeki bir durum da olabilir. Burada bir kavuşma, bir barışma enerjisi var. Sevgili akrep burçları, alacağınız bir özür adımıyla beraber aynı zamanda bir hediye de alabilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, içsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz, hayatınızdaki belirsizliklerin, korkuların, endişelerin bittiği, su misali akıp gitti ve akabinde kararlı olacağınız, net olacağınız, artık kontrolü ele alacağınız bir döneme gireceksiniz. Ama burada özellikle de videoya denk geldiğiniz ilk 5 gün arkadaşlar bu hani karamsarlık etkisinde devam edebilirsiniz ama sonrasında bir toparlanma, bir denge sağlama enerjisi var. Evet, burada bir yurt dışı enerjisi var sevgili akrep burçları. Özellikle eğitim alanı ile ilgili bir giriş, bir zafer, bir takdir edilme durumu var. Beklediğiniz bir evrak, beklediğiniz bir sonuç geliyor. Çok güzel bir etki var burada. Özellikle de eğitim hayatınızla ilgili. Yani orada master için gidebilirsiniz ya da farklı bir eğitim alanı ile ilgili gidebilirsiniz. Yani burada bir eğitim enerjisi var.
Kupa onlusu, kılıç altılısı, yani daha ne diyebilirim? Güneş kartı, kupa onlusu ve kılıç altılısı. Zor günleri geride bırakacaksınız sevgili akrep burçları. Yani burada aynı zamanda kendinize dair de yaptığınız bir hani muhakeme var. İçsel bir muhakeme. Kendimde hangi davranışları değiştirmeliyim? Hangi düşüncelerden özgürleşmeliyim ki kendime yeni bir başlangıç yapabileyim? Çünkü siz düşüncelerinizi değiştirmeden, kendinize karşı öz eleştiri yapmadan, daha doğrusu kendinize karşı dürüst olmadan arkadaşlar, yani korkularınızla, endişelerinizle yüzleşmeden nereye giderseniz gidin yeni başlangıç yapamazsınız. Çünkü düşüncelerinizi de korkularınızı da kendinize götürüyorsunuz. Bakın burada bir bilinçlenme, bir uyanış, bir farkındalık enerjisi var. Ve akabinde bir şeyleri geride bırakma kararı alacaksınız. Tılsım dörtlüsü, kabuğundan çıkmak, konfor alanından çıkmak, korkularından özgürleşmek, risk almak. Yani burada çok güzel bir etki çıktı. Büyük bir uyanış, büyük bir farkındalık enerjisi var. Değnek şövalyesi, Azize kartı, kılıç yedilisi, tılsım dörtlüsü ve tılsım beşlisi, kılıç üçlüsü geldi. Şimdi yakın bir zaman içerisinde bir maddi kayıp yaşamış olabilirsiniz. Bir kandırılma, bir aldatılma neticesinde, bir yanlış yönlendirilme neticesinde. Azize kartı diyor ki bu dönemde bir gerçek, bir sır ortaya dökecek. Ve bu durumun ortaya çıkması arkadaşlar sizi maddi manevi böyle bir zor durumda bırakabilir. Yani maddi bir kayıp yaşayabilirsiniz veya yaşadığınız arkadaşlar şu anda bunun mücadelesini de veriyor olabilirsiniz. Dikkat edin, bir tilki enerjisi var etrafınızda dolaşan. Bakın Azize kartı ve kılıç yedilisi. Ya bu kişinin gerçek yüzü ortaya çıktı ya da videoya denk geldiğiniz andan itibaren bir kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Bir tilki enerjisi var. Dikkat edin sevgili akrep burçları. Özellikle de çalışan arkadaşlar, çalıştığınız yerde, yerinizde, konumunuzda gözde olan, sizi o ortamdan istemeyen, size karşı sinsilik besleyen bir enerji fark edebilirsiniz. Bir kişiyi fark edebilirsiniz. Evet, bir kart daha çekelim genel olarak. Evet, Aşıklar kartı ve Aziz kartı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Aziz kartı ise arkadaşlar Boğa burcunu temsil eder. Boğa burcu daha çok böyle öz değerimizle alakalıdır. Öz kaynaklarımız, yani bizim olan, daha doğrusu benim olan durumları ifade eder. Burada bakın Aşıklar kartı ve Aziz kartı diyor ki kendi hayatınıza dair iş, ilişki, kariyer fark etmeksizin artık bir tercih yoluna gireceksiniz. Bir seçim sürecine gireceksiniz. Yani burada tabularınızı yıkacağınız, düzeni alt üst edeceğiniz, yeni bir düzen kuracağınız bir döneme adım atıyorsunuz ve değişimi derinden hissedeceksiniz. Yani bir şeyler artık sizi Dürtüyor arkadaşlar. Değişmen gerekiyor. O ruh halinden çıkman gerekiyor. Hayatının kontrolünü eline alman gerekiyor. Tabularından kurtulman, özgürleşmen gerekiyor. Artık diyorsunuz ki zaman geldi. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.